Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vel mudaafu yelhakuhul iddigamu veyahut da yelhakuhul idgamu. İki şekilde okuyabiliriz. Şimdi önceki dersimizde bahsetmiştik mudaaf fiillere, mesela onlarda ibdal ilhak oluyor. Ondan sonra hazıf ilhak oluyor. Yani kendilerinde ibdal, hazıf işlemleri gerçekleşiyor. Bugün ise yine mudaaf fiilde idgamın gerçekleştiğinden bahsedeceğiz. Vel mudaafu yani vel fi'lul mudaafu, mudaaf fiil yelhakuhu ona eklenir, yani onda gerçekleşir. El idgamu, idgam gerçekleşir. İdgamun diye okuyabiliriz. İddigam da diye okuyabiliriz yani. Yani bu dal sakin veya şeddeli iki şekilde de caizdir. Mudaaf fiillerde idgam gerçekleşiyor. Peki idgam nedir? Önce bunun tarifini yapacağız. Sonra idgamın çeşitleri nelerdir? Her birini anlatacağız inşallah. Zaten Bina kitabı derslerimizde hatırlıyorsunuz. Orada idgamın tarifini yapmıştık. İdgamın çeşitlerini hepsini anlatmıştık. Burada da İzzi kitabından anlatılıyor. Anlatım ama farkı var yani ya. Binadaki anlatım tarzı farklı, buradaki anlatım tarzı farklı. Burada örnek daha çok verilmiş. Şimdi okuyalım bakalım idgam nedir? Ve huve idgam şudur. En tuskinel evvele. En tuskinen sakin yapmandır. El evvele yani el harfel evvele. Birinci harfi sakin yapmandır. İdgam budur. Tabi eğer sakin değilse mesela. Çünkü zaten sakin ses tekrar sakin yapmanın bir anlamı yok. Ona karışılmaz. Mesela burada vacip idgam arasında verecek örneklerden bir tanesi mesela meddun. Mesela şöyle göstereyim. Mesela onun aslı şöyledir. Meddündür. Zaten iki tane aynı harfi yan yana geldi. Birincisi sakin, ikincisi harekeli. Birincisi ikisine katıyoruz. Yani idgam yapıyoruz. Birincisi ikisine girdiriyoruz ve şu şekilde okuyoruz. Bir dakika. Hah. Şöyle. Meddün. Bak işte buna idgam diyoruz. Birinci harfi yani diyoruz sakin yapacağız ya. Bu zaten sakindir. Direkt sakinse sadece ne yapıyoruz? Birincisini ikincisine girdiriyoruz. O kadar.
Demek ki birinci harfi sakin yapıyoruz ki ikinci harfe girdirmek için. Ama eğer birinci harf gösterdiğiniz gibi sakin ise tekrar sakin yapan bir anlamı yok. Bunun kastettiği şu tarz olanlar. Mesela örneğin medde. Aslı nedir? M, D, D. İki tane aynı harf yan yana geldi. Dal harfi. İkisi de harekeli. O zaman burada idgam yapmak vaciptir. İdgam yapabilmek için birinci dalın harekesini kaldırıyoruz. Ne oldu? Med, D. İki tane harf yan yana geldi. Bir sakin, ikisi harekeli, idgam vaciptir. Birbirine katıyoruz. Medde haline dönüştü. Demek idgam en tuskinel evvele. Senin birinci harfi sakin yapmandır. Bak birinci harfi sakin yaptın. İki tane aynı harf yan yana gelecek. O iki aynı harften birincisini sakin yapacaksın. Ve tudrice fissani. Ve tudrice katmandır. Katacaksın. Neye kadar? Fissani fil harfi sen. İkinci harfe. Yani bu birinci harfi sakin yaptıktan sonra, hareketsiz yaptıktan sonra bunu ikinci harfin içine katacaksın. Böyle medde tek bir harf ve böyle şedde gideceksin. Birinci harfi ikinci harfin içerisinde katıp ve şeddeli bir okuyuş yapacaksın. Buna idgam diyoruz. Ve yusemmel evvelu mudgamen. Abu birinci harf. Abu birincisi. Buna mudgam denilir. Mudgam yani idgam olunan. Çünkü bu idgam ediliyor abun içine. Bu katılıyor bunun içine. O yüzden buna mudgam denilir. İdgam olunan yani katılan. Ve thani ikinci harfi yani aşu ikinci dal harfi. O da isimlendirilir. Yüsema isimlendirilir. Ve sen ikincisi de isimlendirilir. Yani vel harfu sen ikinci harfi isimlendirilir. Mudgamen fihi. Yani içerisinde idgam olunan. Yani mudgamen fihi gayruhu anlamında ha. Yani başkası onun içine idgam edilmiş. Başka harf onun içine katılmış anlamında. Çünkü bu ikincisine mudgamen fih diye isimlendiriyoruz. Çünkü başka bir harf bunun içine katılmış. Yani bunun içine girdirilmiş. Bu sebepten ötürü kendisi içine girdirilen harf diye isimlendirilir. Mudgamen fih. Kendisi içine girdirilen. Evet. İdgamın ne olduğunun tarifini yaptık. Şimdi idgamın kısımlarına geldik. İdgam üç çeşittir. Yani idgam daha doğrusu hükmü. Hükmü üç kısma ayrılır. Yani hükmül idgami ala thelâfet enva'in tarzında. İdgamın hükmü ya vaciptir, ya mümtenahtır, o ya da caizdir. Önce vacibi anlatacağız, sonra mümteni anlatacağız, sonra da caiz idgam konusu anlatacağız inşallah.
Ve zâlike bu idgam vacibun, yani vaciptir. Bunu yapmak vaciptir. Daha doğrusu ve zâlike idgama döndürürüz. Ala takdir mudafin de yapabiliriz. Ve zâlike yani bu idgam derken hükmül idgami, idgamın hükmü vacibun. İdgamın hükmü vaciptir. Hatta şöyle yazalım. Ve zâlike yani ey açıklama hükmül idgami evet ve zâlike yani ey hükmül idgami, idgamın hükmü vacibun. İdgam vaciptir, gereklidir. Fi nahvi yani şu gibi örneklerde, şu sayacağımız örneklerde idgamın hükmü vaciptir. Orada idgam yapmak gerekir. Örneklerimiz nelerdir? Birincisi medde. Hemen aslını gösterelim. Aslı M, D, D. Ne yaptık? İki tane aynı harf yan yana geldi. İkisi de harekeli. O zaman idgam vaciptir. Birinci dalın harekesini hassedeceğiz. Med de oldu. Sonra birincisini ikincisine katarak okuyacağız. Medde. Yemuddu aslı ise yem dududur. Yem dudu. Ne yapıyoruz? İki tane aynı harf yan yana geldi. İkisi harekeli, idgam vacip. İdgam yapabilmek için birinci tane harekesini makabline veriyoruz. Yemuddu. Bak hasretmiyoruz. Niye? Çünkü makabline ihtiyacı var. Yemuddu. Sonra birinci tane sakin, ikisi harekeli, idgam vacip olduğu için idgam yapıyoruz. Yemuddu. Ve e'adde yu'iddu. E'adde aslı e'dede. E'dede. Ne yaptık? İki tane aynı harf yan geldi. Birinci tane harekesini makabile verdik. E'ad, e'adde oldu. Sonra iki tane harf yan geldi. Bir sakin, ikisi hareketi, idgam vacip. E'adde yaptık. İdgamla okuduk. Yu'iddu. Yu'iddu. Bunun aslı yu'didu. Yine iki aynı harf yan yana geldi. İkisi harekeli, idgam vacip. Birinci idgam yapabilmek için birinci tane harekesini makaminden veriyoruz. Ne oldu? Yu'iddu. Yu'iddu. Sonra idgam yapıyoruz. Yu'iddu. Bu şekilde. E'adde yu'iddu. O inkadde yenkaddu. İnkadde aslı inkadede. Birinci tane hareketi hasfettik. İnkadde oldu. Sonra idgam yaptık. İnkadde. Evet. O yenkaddu, o da aslı yenkadidu. Yenkadidu. Birinci tane hareketi hasfettik. Yenkaddu. Sonra idgam yaptık. Yenkaddu. İ'tedası i'tedede. İki tane aynı harf yan geldi. Birinci tane hareketi hasfettik. İ'tedde oldu. İdgam yaptık. İ'tedde. Ya'teddu aslı ya'tedidu. Birinci tane hareketini hasfettik. Ya'teddu. Sonra idgam yaptık. Ya'teddu.
İsvedde ası isvedede. Yesveddu ası yesvedidu. Hepsi aynıdır ha. Aynı olduğu için artık tekrarlamaya gerek yok. Birkaç tane örnek yeterli oluyor yani yapmamız. Diğerlerini siz yaparsınız hayırlısı inşallah. O isvedde ası isvedede, yesveddu ası yesvedidu, İsteadde ası isteadede, yestaiddu ası yesta'didu, İtmeenne ası itme'nene, yetmeinnu ası yetme'ninu, temadde ası temaddede, yetemaddu ası yetemaddedu. Yetemaddedu. Şimdi bunlardan burada idgamın vacip olduğu konulara girdi. Yani hani çünkü mudaaf olmayanlar da var bunlar arasında. Mesela isvedde yesveddu, isvedde yesveddu, bir de itmaenne yetmainnu. Bu üç tane fiil bunlar mudaaf değiller. Ama burada idgam vacip örneklerini zikrederken o münasebetten bunları da zikretti. Biz Arapçada buna istidrat diyoruz. İstidrat şudur. Zikru şeyin fi gayri mahallihi ama li münasebetin. Bir şey zikrediyorsun ama yeri değil. Yani konu onunla alakası yok. Fakat bir münasebetten dolayı onu zikrediyorsun. İşte mesela burada mudaaflardaki idgamdan bahsediyoruz. Mudaaf fiillerde idgam gerçekleşiyor. Ondan bahsediyoruz. Bu isvedde, ondan sonra isvedde bir itmanne. Bu üç fiil mudaaf değiller. Çünkü bunlar mücerredi bunun sevgidedir. Bu da sevgidedir. Bunda tam enedir. Mücerredi. O yüzden bunlar mudaaf fiiller değildir. Mudaaf fiil olmadıkları için yani mudaaftaki idgam konusunda zikredilmeleri normalde gerekmiyordu. Ama nedir? Münasebet var. O münasebet bunlar mudaaf olmasa da bu idgam vaciptir. İdgam vacip konusunda alakaları olduğu için o münasebetten dolayı bunlar da zikredilmiş. Yani fakat okuyoruz, ezberliyoruz. Bunlar da var yani. Evet. Ve kezalike, yani kezalike bu hüküm aynısı geçerlidir. Yani ve kezalike hâzil ef'alu, bu hükmün aynısı vardır. Hâzil ef'alu. Evet. Biraz ve kezalike hâzil ef'alu. Aslında şöyle yapsak çok güzel olur. Ve kezalike bu elif lam kalksın. Ve kezalike, evet. Ve kezalike bu kezalike bu fiillere döndüreceğiz. Kezalike yani bu saydığımız fiiller gibidir. Hukmu hadil ef'ali. <clears throat> Yine olmuyor. Evet. Ve kezalike hukmu hadil ef'ali. Bu fiillerin hükümleri Ve kezalike yani bu hükme döndürelim. Ve kezalike bu hükmül vacip. Bu vacip hükmü yine geçerlidir. Fi hadhil ef'ali iza beneytha mef'uli. Evet. Ancak o şekilde yapacağız. Ve keza yani ve kezalike hukmu hadhil ef'ali bu fiillerin hükmü iza beneytha mef'uli. Yani bunlarda aynı hüküm yine geçerlidir. Eğer bunları bine meçhul yaparsan. Ve kezalike yani bu hüküm, bu vücubiyet hükmü geçerlidir. Fi hadhil ef'ali. Bu fiillerde de geçerlidir. Evet. Kezalike yani ey yani yecibu yani ha. Yecibu. Yecibu fi hadhil ef'ali. Yani yecibu el idgamu fi hadhil ef'ali o anlamda. Yecibu el idgamu fi hadhil ef'ali İza beneyteha sen bu fiilleri yaptığın zaman lil mef'uli. Bunları bine meçhul yaptığında da bu hüküm vücubiyet hükmü yine geçerlidir. Bu saydığımız fiiller var ya medde yemuddu, e'adde yu'iddu, inkadde yenkaddu, i'tedde ya'teddu. Velhasıl bu fiillerin tamamı bine malumdur. İşte bu fiiller eğer ki sen bunları bine meçhul yaparsan el mebnül mef'ul yani bine meçhul yaparsan yine aynı hüküm geçerlidir. Yani idgam yine vaciptir. İdgam vacip hükmü yine geçerlidir. Ve kezalike yani ey yani yecibu el idgamu fi hadhihi ef'ali bu fiillerde idgam vaciptir. İza beneytaha lil mef'uli. Aslında hatta öyle deseydi daha hoş olurdu yani ya. Yani deseydi yecibu eydan yecibu idgamu eydan fi hadhihi ef'ali iza beneytaha lil mef'ul. Böyle bir ibare kullansaydın daha hoş olurdu. Yani daha açık olurdu. Bu bir ibare biraz kapalıdır yani. Çünkü kezalike bunu yani kezalike bu fiillere dönüyor burada. Kezalike bu fiiller gibidir. Hadil efalu bu fiiller. Yine hadi de bunlara dönüyor ya, hoş değil. Yani hem zalike o dönüyor hem de hadi o dönüyor. Bir de el efal getiriyor. Yani bu fiiller gibidir bu fiiller. İza benetel mef'uli. Yani böyle zevk-i selime hoş gelmiyor. O yüzden deseydi ki yani ve keza yecibu fi hadhihi ef'ali iza benetel mef'uli. Öyle olur. Ve keza yecibu kezalike yecibu fi hadhihi ef'ali.
Nahu müdde yumeddu. Mesela bine meçhul. Müdde yumeddu ila ahiri. Mesela bak meddenin bine meçhul gitti. Yumeddu bine meçhul gitti. İla ahiri artık bırakıyoruz ki diğerleri de altına girsin. Bunlar da hepsi böyle yani sadece bu tek değil yani. Evet. Mudde mudide. Mudide. İki tane aynı harfiyen geldi. Birinci harfin hareketi hasfediyoruz. Mudde idgam yapıyoruz. Mudde. Yumeddu ası yumdedu. Yumdedu. Birinci dal hareketi mime veriyoruz. Yumeddu. Sonra idgam yapıyoruz. Yumeddu. Ve keza nazairuhu. Bunlar benzerleri de öyledir. Yani bu müdde yumeddun benzerleri de aynı onun gibidirler. O zaman bu ilahı söylemeye gerek kalmadı. Biz onu yanlış yazdık. Keza nazairum bunun gibiler de öyledir. Yani i'adde, yu'iddu, enkade, enkade bunlar bile meşhur de aynı bunun gibi bu şekilde geliyor yani ha. Onlarda da yine idgam vaciptir. Ve fi nahvi meddin mastaran. Şimdi meddin bak tenvin, o tenvin itibar etmiyoruz. Çünkü niye? Normalde yazılışta hareke mareke yok. Bu son hani kitaplarda biz bu hareketi atıyoruz gibisinden. Yani bu medde midir, bine madi midir, yoksa mudde bine meçhul müdür, yoksa meddün mastar mıdır bilinmiyor. O yüzden mastar bu hal getiriyor buna açıklamak için yani ya. Tebyin için getirmiş. Yani ve fi nahvi meddin, yani bu da atıftır şeye. İşte bize dedik ya yecibu el idgamu fi hadhihi ef'ali fi hadhihi ef'ali bir de ve fi nahvi meddin. Bir de ve fi nahvi meddin. Yani orada o düzeltmeyi yaptıktan sonra ve fi nahvi meddin. O ibareyi orada bir düzeltelim. Şöyle şuraya yazalım. El evla. Evet. Desin ki ve yecibu el-idgamu fi hadhihi el-ef'ali ila ahiri. İze beneytel mef'ul. İşte bunu söyleseydi burada tamam. Ve kezalik hadhihi el-ef'ali beneytel mef'ul. Ve yecibu el-idgamu fi hadhihi el-ef'ali İze beneytel mef'uli. Abi bu şekilde söyleseydi o zaman fi nahviyi biz bu fi hâzihi üzerine atacağız. Yani yecib idgamu fi hâzihil ef'al, bir de yecib idgamu fi nahvi meddin mastaran. En azından biz bunu atfedeceğimiz bir yer bulacaktık ha. Yoksa bu durumda bunu nereye atacağız?
O yüzden abu ibare yerine aburası. Tamam. Aburasının yerine aşını söylüyoruz. Ve yecibul idgamu fi hadhihi ef'ali İza beneytha lil mef'uli nahvu mudde yumeddu ve keza nazairuhu ve fi nahvi, bu da atı fi hadhihi ef'ali üzerine. Tamam. Bu da atıdır. Aşure üzerine, fi hadhihi üzerine. Ve fi nahvi meddin mastaran. Evet, mastar olan med, o da idgam yine dediğimiz gibi vaciptir. Onun aslı meddündür. Birinci sakin ikisi hareket idgam yaptık. Meddün. Bu kadar. <coughs> Ve kezalike yine bu aynı hüküm geçerlidir. Bu vacip idgam hüküm geçerlidir. İza ittasala bitişirse, evet, bitişirse bil fi'li fiile bitişirse elifu damiri yani tesniye elifi. Tesniye elifi biliyorsunuz. Fiillerdeki tesniye elif, bu elif tesniye içinde damirdir. Evet, o tesniye elifi damirdir. Faaldir yani ya. Elifu damir bitişirse, ev vavuhu damir olan vav bitişirse, ev ya'uhu damir olan ya bitişirse idgam yine vaciptir. Nahu müdde. Şimdi bu müdde şey olarak alabiliriz. Mesela burada örneklerimiz, bu önceki örneklerimizde dikkat ederseniz tesniyeler, bunların tesniyeleri, cemeleri falan hiç örnek vermedi. Hiç örnek vermedi. O yüzden bu mudda tesniye bir fiildir. Bu madi bine meçhul da böyle geliyor. O fiil emir de böyle geliyor. Madi bine meçhul olarak ele alırsan aslı nedir? Mudide. Mudide. Birinci hareketi haslik mudde, sonra idgam vacip mudde. Fiil emir olarak ele alsan o zaman aslı umdude. Umduda. Nasıl yaptık? Birinci hareketi makamı verdik. Umudde. Sonra idgam yaptık. Umudde. Okunabiliyor harf, bak önceden okunamıyordu. Şimdi okunabiliyor. Hemze gerek kalmadı. Hemzeyi hasfettik. Mudde kaldı. Evet. Muddu. Bunda aslı o da biney madi biney meçhul cem olabilir. O zaman aslı mudidu. Mudidu. O mudidu birinci tane hareket hasfettik. Muddu idgam yaptık. Muddu. Ve bu muddu emir de olabilir. Emir. Emir hadi cemimizdeki. O zaman aslı umdudu. Birinci tane hareketi mim verdik. Umuddu. Sonra idgam vacip oldu. İdgam yaptık. Umuddu. Okunabildiği için hemze-i vaslı gerek kalmadı. Muddu kaldı. Muddi bu sadece fiil emirdir. Fiil emirdir. Başka bir şey değil. Muddi aslı umdudi. Birinci hareketi makamla verdik. Umuddi. Ondan sonra idgam vacip oldu. İdgam yaptık. Umuddi. Okunabildiği için hemze-i vaslı gerek yok. Muddi.
Evet. Sonra bu mudda, buna artık gerek kalmadı. Bunu söyledik. Bu tekrar oldu. Onu kaldırıyoruz. Umdudne, bununla alakası yok. Umdudne mümtene idgam konusunda örnektir. Biz vacip idgamdan bahsediyoruz. O yüzden bunun burada burayla hiçbir alakası yok. Bak burada umdudne gelecek mümtene idgamda anlatılacak. Yani burada bu vacip idgam konusu yani. Burada zikretmesi hiçbir alakası yok. Bir de zaten diyor elif, vav, ye bitişisi. Burada elif, vav, ye ile <coughs> hiçbir alakası yok. Bu iki örneği böyle kaldırıyoruz. Bunlar ezberlemiyoruz. Evet. Ve mümteni'un. Bu dersimiz de buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.